Merhaba çocuklar, ben Sümeyya Avcı. Bir önceki videomuzda toplama işleminde verilmeyeni bulmuştuk. İzlemeyenler için linki oraya bırakıyoruz. Evet, izlemeyenler önce onları izlesinler, öğrene öğrene gelsinler. Şimdi bu videoda ne mi öğreneceğiz? Ne mi öğreneceğiz? Çok tatlı bir şey öğreneceğiz. Kafamızı çalıştırmayı öğreneceğiz çocuklar. Nasıl mı çalıştıracağız? Zihinden toplama işlemi yaparak. Zihinden toplama işlemi yapılabilir mi öğretmenim? Ben hep parmaklarımı sayıyorum. Bir parmak, iki parmak, üç parmak, parmak değil tamam parmak. Evet, bir parmak, iki parmak, üç parmak, dört parmak saydınız. Yorucu olmuyor mu bu çocuklar? Her seferinde her seferinde bir buradan parmak say, bir buradan parmak say, bir oradan say. Bazen parmaklar yetmiyor da anam. Evet, ne yapalım? Zihinden toplama işlemi yapmayı öğrenelim. Nasıl öğrenelim? Sürekli yaparak, sürekli işlem yaparak, sürekli işlem yaparak. Bir insan devamlı söylediği şeyi ezberlemez mi? Ezberler. Zihinden toplama işlemi yapmanın bir yolu ezberlemek. Başka yolları da var tabii. Hadi yapalım bakalım. Mesela 1 1 daha 2 eder. 1 1 daha 2 eder. Bunu bilmeyen var mı? Yok. Peki 10 10 daha 20 eder. 10 10 daha 20 eder. Bakın bunlar basit toplamalar. Peki 10 10 20 ediyorsa, 1 1 2 ediyorsa 11 11 kaç eder? Mesela basit bakın 11 11 11 11 daha kaç eder? 11. Bakın 11 11. Ben bunda onları toplarsam önce 10 10 daha 20 eder. 1 1 daha 2 eder. 22 daha 22 eder. Nasıl? Kolay mı çocuklar? Evet, nasıl yaptık? Bakın 10 10 daha 20. 1 1 daha 2 değil mi? Peki 11 11 daha ne eder dediğimizde ne yaptık? 11. Koyduk parmakları oraya. 11. Bunları da koyduk. Peki 10 parmak, 10 parmak, 20 parmak. 1 parmak, 1 parmak, 2 parmak, 22. 22. Bunu hayal edelim. Bakın benim arkamda ben o parmakları görmüyorum. Hayal ediyorum. Siz de arkanızda böyle parmaklar varmış gibi hayal edin. Anladınız mı? Evet, devam edelim çocuklar. Başka nasıl yapabiliriz? Basit toplama işlemi gerektiren işlemleri ezberleyeceğiz. 1 1 daha 2 eder gibi. 2 3 daha. Çocuklar 2 3 daha. 2 parmak bu tarafta hayal ediyorum. Hayal bulutuma bakın. 3 parmak bu tarafta hayal ediyorum. Şimdi 2 3 4 5. Evet. 2 3 daha 5. Yer değiştirelim. Hop. Hayalimde de yer değiştirdim.
3, 2 daha bakın. 3, 4, 5. Evet, 5. Ne yaptık? 3 ile 2'nin toplamı 5 eder. 2 ile 3'ün toplamı 5 eder. 3, 2 daha 5, 2, 3 daha 5, 3, 2 daha 5, 2, 3 daha 5, 3, 2 daha 5, 2, 3 daha 5. Bunu defalarca söyleyen bir insan ezberlemez mi artık? Evet, bunlar basit işlemler. Hayal bulutunda sayabilirsiniz önce. Sonra sonra öğrenir ezberlersiniz. Sonra devam edelim. 4, 4 daha. Şimdi 4, 4 dahayı en iyi öğrenebileceğiniz şeylerden birisi mesela bir koyunun ayaklarını düşünün. Bakın orada kaç ayağı var koyunun? 4. Buradaki koyunun kaç ayağı var? 4. Peki 4 ayak, 4 ayak daha kaç ayak eder? Şimdi ön ayaklarını sayın hayalinizde. 1, 2, 3, 4. Sonra buradan devam edin. 5, 6, 7, 8. 4, 4 daha 8 eder öğretmenim. Evet, bakın parmaklarınızı böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 saymadan aklınızda koyunları hayal ederek sayabildiniz değil mi? Önce ön ayaklarını saydınız, sonra arka ayaklarını saydınız. Buradaki koyunun da önce ön ayaklarını saydınız, sonra arka ayaklarını saydınız. Hayal ederek buldunuz değil mi? Evet, siz harikasınız. Şimdi 5, 5 daha kaç eder? Bunu bilmeyen mi var? Öğretmenim 5, 5 daha 10 eder. Şarkıyla ezberledik biz bunu diyenleri duyuyor gibiyim. Nasıldı o şarkımız? Sağ elinde 5 parmak, sol elinde 5 parmak, hepsi eder 10 parmak. İnanmazsan sayda bak diyordu ya. Evet, bu şarkıyla ezberleyenler var bunu. 5, 5 daha 10 eder. Peki bunu uçurtmayla yapabilir miyiz? Evet, uçurtmanın 5 sivri köşesi var. Bakın çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Beşgen. 5. Şimdi aynı uçurtmadan bir de burada var. 5. Şimdi hayal edelim. 5, 5 daha kaç eder? Şimdi bu taraftakini biliyoruz zaten. 5. Üstüne sayacağız değil mi? Şimdi hayalimde üst köşesini düşünüyorum önce. 6. Sonra yan taraf. 7, 8, 9, 10. Hayalimde 5, 5 daha 10 ettiğini buldum. Neyle? Uçurtmayı hayal ederek, zihnimde bir şeyi hayal ederek 5, 5 daha 10 ettiğini buldum. Şimdi 6, 6 daha kaç eder? Acaba 6'yı neyle yapsak? Neyle yapsak Ergün öğretmenim? Neyle yapsak Ecem? Evet çocuklar, 6 ile 6'yı toplarken de hepinizin evinde oyun zarları vardır. Değil mi çocuklar? Bakın oyun zarı. 1, çevirdik, 2, çevirdik, 3, 4, 5, 6. 6 yüzü var değil mi? Evet, buradaki oyun zarının da 6 yüzü var. Şimdi baktığınız zaman 6 tane yüzü var. 6, 6 daha kaç eder? 6 yüz burada var. 6 tane yüz de burada var. Şimdi sayalım mı? 1, hayal ediyorum 1 yazan tarafını. Bakın 1 olan tarafını hayal ederek 1, 2 olan tarafını hayal ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bunu saymasam da olurdu. Zaten 600 olduğunu biliyorum değil mi? 6'nın üstüne sayalım. 6'nın üstüne devam ediyoruz. Şimdi 1 olan tarafını hayal ediyorum. 7, 2 olan tarafını hayal ediyorum. 8, 3 olan tarafını hayal ediyorum. 9, 4 olan tarafını hayal ediyorum. 10, 5 olan tarafını hayal ediyorum. 11, 6 olan tarafını hayal ediyorum. 12, 6, 6 daha 12. Ne yaptım çocuklar? Uçurtmayı hayal ederek 5, 5 daha 10 eder dedim. Zarları hayal ederek 6, 6 daha 12 ettiğini buldum. Peki 7, 7 daha ne eder çocuklar? 7 deyince aklınıza ne geliyor? Mesela benim aklıma kafa geliyor. Neydi? 7 delikli bir tokmak. Bilmece değil mi? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 delikli tokmak. 7, 7 daha kaç ediyorum? Delik sayılarını bulacağız. Haydi bakalım. Şimdi kulakları hayal edeceğim önce. 1, 2. Gözleri hayal edeceğim. 3, 4. Burun deliklerini hayal edeceğim. 5, 6. Ağızı hayal edeceğim. 7. Evet, 7 burada var. Aynısı orada da var. Devam edelim şimdi. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 7, 7 daha 14. Bilmecemizden yola çıktık değil mi çocuklar? Evet, 7, 7 daha 14. Zihinden işlem yapmak için zihinden semboller ürettik. Siz de bu tarz şeyleri kafanızda kodlayarak, semboller oluşturarak zihinden işlemler yapabilirsiniz. Ama zaten kolay olanlar var. 5, 5 daha 10 eder, 10, 10 daha 20 eder, 2, 2 daha 4 eder gibi kolay işlemlerimiz var. Onları zaten biliyorsunuz. Üstüne sizler yeni semboller üreterek yeni toplama işlemleri yapabilirsiniz. Zihinden toplama işlemi bu kadar kolay. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.